Rusça Kelimeler Turnuvası'na hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hazır mısınız?
Evet. Evet.
Peki bu oyunun hakemi kim?
Evet.
Ece bu oyunun hakemi. Ece her gelen iki kişiden önce Ece zile basacak ve ne olacak? Başlamış olacaklar. Hazır mısın Ece? Bir şey söylemek ister misin? Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Evet.
Mayka Zeynep'e karşı. Hatta Zeynep'in gerçek adı neydi? Zeynep Guliyeva. Doğru mu? Bir daha. Neymiş?
Zeynep.
Hazır mıyız?
Evet. Evet.
Ece bas. Başladık. Privet.
Selam.
Güzel. Aa! <laughs>
Selam.
Bravo Mayka. <laughs> Zeynep. <laughs>
Ama Türkçe sormadı, Rusça.
Ama Rusça sormayacağım. Rusçayı ben söyleyeceğim. Siz Türkçe söyleyeceksiniz.
Ama öyle oluyor.
Bir daha yapalım. Mayka sen ka Mayka kabul edersen bir daha yapalım.
Bana da öyle oluyor.
Kabul eder misin Zeynep'le bir daha yapmayı? O zaman Zeynep araya girsin, sen de gir araya, bir daha yapalım. Tamam. Ben o zaman baştan söylemedim. Herkese söylüyorum. Dinle. <laughs> Zeynep hazır ol. Dinle arkadaşlar. Ben size Rusça söyleyeceğim. Siz bana Türkçe cevap vereceksiniz. Tamam mı? Sonraki oyunlarda Türkçe söylerim, siz bana Rusça söylersiniz. Hazır mıyız?
Evet.
Deniz toprağa karşı. Başlıyorum. Bravo Ece. Başlıyoruz. Haraşo.
İyi.
Bravo Deniz.
Rusça.
Soruyorum. Ece doğru ya. Ben, ben seni unutuyorum Ece, dur.
Öğretmen, siz zor kelimeleri söyleyin.
Zor kelime de söyleyeyim.
Zor.
Zor, tamam. Bana soruyorum. Uçiteli.
Öğretmen.
Aynı anda. Yabloka.
Elma.
Güzel, ikiniz aynı anda. Daha yeni başladık aynı anda. Hmm, Kniga.
Kitap.
Bravo Erdem. Aa. Devam ediyoruz. Ece bak. Ece bunu biraz ortaya al. Şöyle bas. Ece basacak sadece. Devam ediyoruz. Ruçka.
Kalem.
Evet. Oo Efe.
<laughs> Salladın mı?
Oo, çok iyi. Devam ediyoruz. Kim geldi? Kerem ile Beyza. Soruyorum. Karta.
Kalem. Neydi ya?
Ka- Karta.
Okul.
Sen gelme.
Harita.
Evet Beyza, bravo. Harita.
Ne?
Harita.
Harita.
<laughs> Soruyorum.
Gördünüz şurada Rusçası.
Bir defa basıyoruz. Soruyorum.
Açım ben.
Prasti.
Silgi.
Hayır, prasti.
Kalem tıraş.
Şey vereceğim, ipucu vereceğim. Böyle birbirine çarparsın ya şey dersin. Ne dersin?
Ee, iyi misin?
Mesela çarparsın bir anlık ne der?
Nasılsın, iyi misin?
Özür.
Ne?
Gibi. Ne onun adı?
Özür dilerim.
Ne onun adı?
Pardon.
Sorry.
Öğretmenim söyledi top.
Söyledi.
Pardon.
Yeniden soruyorum. Başka soru soruyorum. Zeynep yerine. Başka soru soruyorum. Partı.
Pardon. Parti.
Partı. Yazı yazarız ya, ne üzerinde yazarız?
Şiir.
Kağıt.
Kağıt.
Masa sıra.
Masa. Masa masa.
Sıra. Sıra.
Sıra.
Sıra.
Sıra.
Başka bu, başka.
The next day.
Kalem. Kağıt.
Ben söylüyorum sıra. Devam ediyorum.
E sıra dedik.
Zaten biz de sıra dedik.
Dedim mi?
Aynen ne dedik?
Tamam, aynı andaysa devam ediyorum. Sıkıntı yok. Taçilka.
Kalem tıraş.
Bravo Ergün. Oo, devam.
Kalem tıraş, kalem tıraş diye diye arkamda alıştırma oluyor.
Devam ediyoruz. Soruyorum. Aferin Ece. Rızinka.
Bilmiyorum. Silgi.
Silgi. Bilen var. <laughs> Devam ediyoruz. Soruyorum. Bir defa. Akno.
Okul.
Akno.
Gözlük.
Okul.
Gözlük dedi göz.
Okul.
Hayır değil arkadaşlar. Değil değil.
Değil ama.
Akno gözlük değil.
Değil.
Değil değil değil.
At numara.
Ben söylüyorum cam.
Cam.
Başka soru soruyorum. Çeloveka.
Ne ya?
Ne?
Çeloveka. Doğru okuyor muyum?
Человек.
Çeloveka. Adam.
Ka
Yeniden soruyorum. Brat.
Kardeş.
Bravo.
Ya.
Devam. Bu çok basit.
Ben de onu biliyorum. Bırak kardeş.
Mert ile Deniz geldi. Bu çok basit.
Hangi adam babası?
Soruyorum.
Yanlış Efe sen yanlış
Bravo Ece. Soruyorum.
Zenci Hasan olabilir.
yerdesin.
Computer.
Nereden yalan?
Bilgisayar.
Evet.
Ya çok basit.
<laughs> Aynen fark ettim.
Ağzımı açamadım ya.
Soruyorum. Zeynep tekrar geldi. Bas bir daha.
Evet.
Güzel. Soruyorum. Rükzak.
Çanta.
Evet. Bravo Zeynep.
Öğretmenim ne olur bir hazır değilim.
Soruyorum.
Hazır değilim.
Ece bas.
Hazır değilim ne olur.
Soruyorum.
Ne olur.
Dom.
Ev.
Del.
Vay Erdem. Erdem'e bir alkış.
Ama ben dedim.
Güzel. Ece bas. Soruyorum. Stool.
Masa. Kalem tıraş.
Gibi masa. Bir de ne var?
Kalem.
Hayır değil.
Sıra. Sandalye.
Sandalye. Güzel. Soruyorum. Mayka Deniz'e karşı. Bravo Ece. Hmm. Dreva.
Kapı.
Hayır.
Дерево.
Dreva pardon. Dreva.
Kapı.
Değil. Bakma arkadaşlarına. Sakın.
Duvar.
Değil. Hayır.
Bir tane önemli değil. Devam.
Duvar değil mi?
Değil. Söylüyorum ağaç. Hmm, maşina.
Araba.
Evet, bravo. Deniz sıralamayı ezberlemiş. <laughs> Güzel. Soruyorum. Bu kolay. Bravo Ece.
Hı?
Avtobus.
Otobüs.
Evet.
Otobüs ne ya? Otobüs, dinozor geldi bir an.
<laughs> Deniz, Efe ve Zeynep kaldı. Soruyorum. Bu basit.
Çizgi film geldi.
Ece bir kere de benim için. Bravo. Soruyorum. Most.
Bu fare fa köprü.
Köprü. Deniz'e bir alkış. Bravo. Deniz kime karşı?
Zeynep.
Zeynep Guliyeva. Peki bu turnuva ile alakalı bir şey söylemek ister misiniz? Bir yorum yapmak ister mi?
Deniz ya da.
Ne yapıyoruz?
Kalsın öğretmen, kalsın da.
Bir yorum yapalım, bekle. Heyecan dorukta. Bir, ya bununla ilgili birkaç söz istiyorum sen. Erdem buraya gel.
Ya aklıma çok güzel bir şey vardı.
Şey,
Ama şuraya gelmek olmaz.
Dinliyoruz.
Hepsi şurada gel.
şey Rusça iyi de otobüs deyince aklıma bir tane çizgi film gibi bir şey vardı, o geldi aklıma.
Hangisi?
Hatırlamıyorum. Bir adam vardı.
Avtobus. Hatırlayan var mı?
Var. Ben varım var.
Avtobus. Efe'yi dinleyelim. Efe'yi dinleyelim.
Çok şaşkınım.
Neyi?
Çok şaşkınım.
Çok şaşkınsın. Neden?
Çünkü derende gökleniyor.
Neydi?
Derende gökleniyor.
Deren ve Göknil'i eledim. Güzel. Ve bu aslında Rusça. Deren ve Göknil'i de ilk defa öğreniyor. Sen de. Anladınız mı? Pekala inebilirsin. Mayka buraya gel.
Bir şey söyleyeyim. Aslında bir şey diyeceğim.
Mayka'yı dinliyoruz.
Computer demediniz. Bilgisayarı demediniz.
Dedim ya.
Dedi. Demedi.
Dedi.
Dedi.
Şeyle Deniz'le Mert'e söyledim.
Ee,
<laughs> Başka bir şey söyleyecek misin?
Ee.
Dikkatinden kaçmıştır olabilir. Başka? Defne ne yapıyorsun? Demeyecek misin? Ergün dinliyoruz.
Ya ilk defa Rusça kelimeleri öğreniyorum.
Mutlu oldun mu?
Çok mutlu oldum. E, Zeynep'in bu sınıfa geldiğinden de çok mutlu oldum. Çünkü bize Rusça kelimeleri öğretti.
Alkışlayalım. Çok güzel. Aferin. Güzel. Peki bir şey söyleyeceğim. Zeynep bu sınıfa geldiği için mutlu mu soralım. Mutlu musun bu sınıfa geldiğin için Zeynep?
Evet.
Bir şey söylemek ister misin? Hı? Arkadaşlar teşekkür etmek ister misin?
Teşekkür ederim.
Güzel. Zeynep'i alkışlayalım.
Son bir şey söyleyeyim.
Son olarak Kerem bir şey söyleyecek. Hemen turnuvayı tamamlayalım.
Öğretmenim, şu an e, dünyada bir ve dünyada ilk ve Türkiye'de ilki yaptık.
Tamam sakin. Ne yaptık?
Rusça kelimeler turnuvasını yaptık.
<laughs> Aynen öyle, güzel.
Bir de öğretmenim, kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Güzel, bunu hiç söylemiyoruz.
Öğretmen.
Toprağı dinliyoruz ve turnuvaya dönüyoruz.
Ee, sakın arkadaşınızı bilerek düşürmeyin. Yoksa sonucu kötü oluyor.
Bilerek düşürmeyin.
Evet.
Aa toprak evet şey olmuştu.
Düşürmeyin.
Düşmüştü sanırım, onu söylüyor.
Oo.
Yere düştüm ve canın acıdı değil mi? Toprağa geçmiş olsun dileyelim.
Koli, öğretmenim koli bandıyla yapmış bir de.
Evet, geçmiş olsun.
<laughs> Olsun, bantla da güzel oldu.
Evet, bant yok ki.
Ahmet de bir sonraki videoda ne yapacak?
Uzaylı dansı.
Uzaylı da.
Ve bir şey daha söyleyeceğim.
Ahmet gel.
Siz başında evet doğru duydunuz Rusça kelimeler e, turnuvası dediniz.
Turnuvası.
Ama belki yan, yanlış duydunuz.
Şey yanlışsa düzelttim. Evet doğru duydunuz. İkinci defa söyleyip teyitledim.
Evet tamam.
Uzaylı dansına az kaldı. Sonraki videomuzda Ahmet orada. Hazır mıyız?
Evet.
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Zeynep bir şey söyleyecek.
Öğretmen.
Hı hı.
En, en zor kelime.
En zor kelime.
En zor.
En zor.
Ama hayır.
En zor söyleyin.
Hayır öğretmenim.
En zor.
Ben bilemem.
Tamam, en zor. Hazır.
Ama ben
En zor kelime.
Tamam.
bilemem.
Ama ben de bilemem ki. Tamam, bir tane seçeceğim. Deniz sen çok hızlısın. Bak Mert diyor ki nefes almadım diyor. Hazır, soruyorum. Bakayım şu. Ama tam söyleyeceksiniz kelimeyi. Soruyorum. Ece bir kere daha benim için. Bravo. Son zil. Başlıyoruz. Durziva.
Arkadaşlar.
Alkışlıyoruz Zeynep. Tabii ki bu turnuvanın da şampiyon olacaktı. Bravo, alkışlıyoruz. Herkes alkış yapın. Tebrik edin. El sallayın, kapatın. Zeynep bir şey söylemek ister misin? Hı? Bize bu turnuva yaptığın için teşekkür ederiz. Ama devam edeceğiz. Bize başka kelimeler de öğretecek misin?
Evet.
Tamam, teşekkür ederiz. Zeynep'i alkışlayalım.